Değerli izleyenler, Gündem Özel programı ile karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Hür Dava Partisi Şişli İlçe Kurucu Başkanı Sayın Seyfettin Güler bizlerle. Sayın Başkanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Funda Hanım. Öncelikle iki teşekkürü bir borç bilirim. Burada bizleri kabul eden Kanal 34 izleyicilerine, şu anda ekranları başlarında bizleri izleyen Kanal 34 izleyicilerine teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Şişlili hemşerilerimizi, komşularımızı da buradan saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Hoş bulduk, sefalar getirdik.
Hoş geldiniz tekrar. Bugün Hür Dava Partisi Hüdapar'ın kuruluşunu ve yapılanmasını konuşacağız. Sayın Başkanım, biz sizleri tanıyoruz. Siz de biraz kendinizden söz eder misiniz?
Evet, ben Seyfettin Güler, 1981 Batman doğumluyum. 99 yılında İstanbul Şişli'ye ailemle birlikte ikamet ettim. Çalışmalarımı STK'larda çalışmalarımı gösteriyordum, faaliyetler gösteriyorduk. Tabii Şişli halkımız bizi tanıyor. Ben Şişli'ye yabancı değilim. Yaklaşık 11 sene Şişli'ye hizmet ettim. Son olarak da genel merkezimiz Hür Dava Partisi Şişli İlçe Başkanlığı yetkisini verdikten sonra Şişli İlçe Başkanlığı'na tayin edildim. Bundan da buradan genel merkezimize çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, Hüdapar'ı dinleyelim sizlerden. Partinizin Şişli İlçe Teşkilatı ne zaman kuruldu? İlçe Başkanı olarak çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Teşekkür ediyorum. Evet, Hüdapar'ı tanıtayım kısaca. Hüdapar'ı tanımak lazım. Hüdapar'ı Hüdaparlılardan dinlemek lazım, tanımak lazım. Hüdapar'ımız Aralık 2012 yılında yetki belgesini İçişleri Bakanlığı'ndan aldıktan kısa bir süre sonra tüm Türkiye'de teşkilatlanmalarını hazırlayıp son seçimlere girdiler. Hızlı bir şekilde tüm Türkiye'de yapılandıktan sonra tabii kısa bir süre sonra seçimler başladı. Ve seçime girme yeterli belgelerini de almışlardı ve böylece Hür Dava Partisi tüm Türkiye'de şu an teşkilatlanmış, çalışmalarını yapıyor, halka hizmetlerini sunuyor, halka kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar. Bizler de Şişli'de Eylül ayında ilçe başkanlığımız kuruldu. Kurulduktan hemen sonra teşkilatımla birlikte sahalara indik ve halkımızla buluşmaya çalışıyoruz. Halkımızın sorun sıkıntılarını almaya çalışıyoruz. Kendimizi halkımıza tanıtmaya çalışıyoruz. Hüdapar'ı Şişli'nin tüm ücra köşelerine, bütün mahallelerine, sokak sokak, mahalle mahalle halkımızla buluşturmaya çalışıyoruz. Ve bundan da çok memnunuz. Çok yakın bir zamanda Hür Dava Partisi'nin Şişli'de misyonu, amacı, hedefleri tüm halkımızla buluşacak ve halkımız bizi tanıyacak.
Peki başkanım, bildiğimiz kadarıyla sahadasınız. Nelerle karşılaşıyorsunuz? Halkın sizden talepleri nelerdir? Dile getirdikleri sorunlar, sıkıntılar nelerdir?
Gerçekten teşekkür ediyorum. Çok güzel bir soru sordunuz. Saha deyince, çalışma deyince, hizmet deyince Hür Dava Partisi akıllara gelir. Evet, bizler sahadayız. Sahada olmak zorundayız. Çünkü bizim misyonumuzda var, amacımızda var, gayemizde var. Şişli'mizin bütün mahallelerini, bütün sokaklarını geziyoruz. Halkımızla birebir buluşuyoruz. Halkımızın direkt taleplerini birinci ağızdan alıyoruz ve bütün aldığımız sorun, sıkıntıları, talepleri ilgili makamlara tek tek ulaştırmaya çalışıyoruz. Tabii ki bizler Hür Dava Partisi Şişli İlçe Başkanlığı olarak Şişli'ye bir muhalefet anlayışı da getiriyoruz. Nedir diyeceksiniz? Bizler sorun, sıkıntıları, talepleri götürürken çözümsüz götürmüyoruz. Çözümlerimizle birlikte götürüyoruz. Ve yapılan bütün güzellikleri de teşekkürleriyle de götürüyoruz. Yani teşekkür etmesini de çok iyi biliyoruz. Yapılan bütün hizmetleri için teşekkür ediyoruz. Yapılacak hizmetlerin için de teşekkür ediyoruz. Ve ilgili makamlara dediğim gibi sorunları, sıkıntıları, talepleri bir bir götürmeye çalışacağız. Tabii belirli bazı bölgelerimizde sorunlarımız var, ciddi sorunlarımız var. Biz bunları not aldık, dosyaladık. Çok yakın bir zamanda ilgili makamlarımızla randevu talebinde bulunduk ve kendilerine dosya şeklinde bu sorun sıkıntıları götüreceğiz. Bunlar halkımızın kanayan yarası diyeyim. Yani kanayan yarası derken ihtiyacı acilen olan sorunlar. Çünkü Şişli'miz gerçekten çok değişik bir ilçe. Bütün halkların yaşadığı, bütün ırkların yaşadığı. Tabii ben hani ayırt etmek gibi değil. Her kesimin Şişli'de yaşadığını ve herkesin de hizmete layık olduğunu söylüyorum. Ve bu hizmetlere Şişlili komşularımız, halkımız layıktır. Biz de bunda aracı oluyoruz. Bizim üzerimize Şişli Hüdapar olarak ne gelirse elimizi taşın altına koymaya çalışıyoruz. Bizim için bir şereftir Şişlili halkımıza hizmet etmek. Çünkü biz hizmetten geliyoruz. Bu soru için de size teşekkür ediyorum.
Rica ederim Sayın Başkanım. Peki biraz da gündemde olan, şu an gündemde olan Ukrayna-Rusya savaşı ile alakalı görüşlerinizi alalım sizin.
Evet, Rusya ve Ukrayna Savaşı ile ilgili genel merkezimiz ve genel başkanımız birkaç demeçte bulundu. Ben birinci ağızdan söylemeye çalışıyorum. Tabii bu savaş Türkiye'nin savaşı değildir. Avrupa Birliği, ABD ve NATO'ya güvenmemeliyiz. Aslında bu savaşta bunlara güvenmemenin olduğunu gördük. Türkiye'nin şu ana kadar uyguladığı sorun elhamdülillah iyidir. Yani uyguladığı tavır iyidir. Şu an iyi gidiyor. Tabii savaş Türkiye'nin savaşı değildir dedim. Gözyaşının dili, dini, ırkı yoktur. Savaşlar keşke olmasa, keşke feryatlar olmasa, anneler ağlamasa, çocuklar ağlamasa. Savaş iyi değildir diyorum. İnşallah da çok kısa bir zamanda bu savaş bitecektir.
İnşallah bir an evvel savaşın noktalanmasını istiyoruz tabii ki. Programımızın sonuna geldik. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak tekrar başta Kanal 34 ailesine teşekkür ediyorum. Buradan tüm Şişlili komşularımıza, halkımıza sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Sahadayız. Sorun sıkıntıları yazmaya, dile getirmeye çalışıyoruz. Her şey sizin için, Şişliler için. Şişliler bütün hizmetleri hak ediyor. İnşallah da çok güzel hizmetlere ulaşacaklar. Buradan kendilerine sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Evet değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şeyi.